Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere Samsung BIOS Configuration yazan Samsung notebooklardaki BIOS'larda U S B ile boot'u nasıl yapacağız, boot ayarları nasıl olacak onu anlatacağım. Boot ayarlarına geçmeden önce arkadaşlar, sizin hangi bir flashla, hangi ne tür bir flashla, U S B flashla format atacağınız çok önemli. U E F I ile hazırlanmış bir flash'ınız mı var, Legacy ile mi hazırlanmış, eski modla yani hazırlanmış bir flash'ınız mı var? Onu çok iyi bilmeniz lazım. Eğer ki U E F I ile hazırlamış iseniz buradaki ayarları U E F I olarak seçmeniz lazım. Legacy ise Legacy. Ayrıca bu bilgisayar hem U E F I hem Legacy aynı anda bir boot menüsünde destekliyor arkadaşlar. Öncelikle neler yapacağız? Ön-, ilk olarak bilgisayarımızı yeniden başlattık. İlk ekranda F iki tuşuna basıyoruz. F iki, şuradaki F iki tuşuna basıyoruz arkadaşlar. F iki tuşuna bastıktan sonra karşımıza bu ekran geliyor. Biz bu ekranda fare ile beraber arkadaşlar Advanced menüsüne gelin. E, ayarları bu şekilde olacak Advanced menüsünde arkadaşlar. Daha sonra Boot menüsüne gelin. Boot menüsünde Secure Boot Control Off yapın arkadaşlar. O S Mode Selection'ı da C S M and U E F I O S olarak seçin. Şunu. C S M and U E F I O S olarak seçin. Archive Mode kontrolünü auto yapın. Fast BIOS Mode off olsun arkadaşlar. Bu çok önemli. P X E EEPROM yazan yeri de off yaptıktan sonra flash belleğimizi flash'ımıza takıyoruz arkadaşlar. Daha sonra save diyoruz. Yes dedikten sonra tekrardan F iki ile bu ekrana geliyorsunuz. İkinci defa girdik yani. Yine boot menüsüne gelin. Şurada boot device priority yazan yeri tıklatın. Boot option one'ı şurayı U S B disk U E F I benimki, U E F I'yi alın. Ardından save deyin. Yes deyin. Bilgisayarımız Windows U E F I olarak hazırlanmış benimki. Sizinki Legacy olabilir, önemli değil. U E F I ile hazırlanmış kurulum tarafına geçip buradan format atmaya başlayabilirsiniz. Yaptığım ayarları aynı bu şekilde ayarlarsanız flash'ınızla beraber format atma işlemine geçersiniz arkadaşlar. Yapacaksanız bu kadar. Kolay gelsin.